Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben CasinoSnow. Bugün beş bin liralık bir bakiye ile Betson'dayız. Geçen videomuzda Mars bahisiydik. Şimdi Betson'dayız. Geçen videoda maalesef kayıp yaşadık. Bakalım bugün şansımız yaver gidecek mi?
Thank you.
Bakalım yirmi dört en son altmış arkadaşlar. Bakalım yirmi dört, pardon yirmi yedi yani altı altmış, sekiz altmış, altı on altı, altmış sekiz altmış. Sonra yirmi iki altmış. Şimdi bakalım arttı. iki arttı.
Last three numbers, black numbers, all three even numbers.
iki yirmi iki. Hmm. iki yirmi iki otuz iki on iki yapar mı?
Welcome, nice welcome back.
Yoksa iki yirmi iki on dokuz mu yapar?
How's your day so far?
Bakalım. Şimdi yirmi ikiden sonra normalde zaten on bir iki beklerim.
So black's winning number, even low voice in zero section.
Hmm. yirmi ikiyi beklerim.
Congratulations, winning time.
Çok güvenemedim ben o yüzden sadece yalandan bahis almış olalım diye iki yüz elli liralık bir bahis aldık. Bakalım hedef yok. Hedef dediğim gibi şu anda bir hedef yok. Kasanın durumuna göre devam edeceğiz.
No numbers, thank you.
Şimdi eklediğimiz sayılar arkadaşlar direkt üç, on iki ve otuz beş bekliyoruz. Ama çok güvenemediğimiz için giremedik. Keşke girseymişiz. otuz beşe direkt kafa geldi. Olsun. üç yüz lira, bin sekiz yüz lira aldık.
Last ten rows, three red numbers.
Şimdi
Last four numbers, black, all four numbers, even.
biz bunu e, ne diye sayacağız biliyor musunuz? yirmi beş yirmi altı olarak sayabiliriz. yirmi yedi yirmi dört. otuz beş otuz beş on beşi sever arkadaşlar.
Winning number thirty-five, to black out low number voice in zero section.
on beş. Şöyle yapmak istiyorum arkadaşlar.
Congratulations.
Şöyle. Beklediğim sayı on beş. on beşi biraz alalım. on beşi bekliyoruz. dokuz yüz on liralık bir bahis aldık. Bekliyoruz. Şimdi otuz beş on beş yapma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Ama yirmi dört de yapabilir. yirmi dört ters diye. Bakalım. Çok da oynayasım yoktu bugün oyun ama girdik artık. Kumar biliyorsunuz. Oynayasınız olmasa bile oynuyorsunuz maalesef. Ve on beş. Daha gitme, daha nereye gidiyorsun? Yani böyle bir şey var mı arkadaşlar ya? Şuraya bak.
Last five numbers, black, last three of them voice in zero section.
on beşten sekip hadi ikiden dön, yirmi beşe dön. Yani böyle, böyle bir şey yok ya.
Two from last ten rows, three red numbers.
üç yüz altmış lira aldık. Neyse olsun. on yedi otuz beş.
Number seventeen, it's a blackout low number offline section.
Aa, on yedi otuz beş, on yedi yirmi beş. Ah be. Neyse olsun. on yedi.
Congratulations, winning time.
Şimdi otuz beş, yirmi beş, on beş ve yirmi. Arkadaşlar ben bu el yirmi bekliyorum. Şöyle yapacağım. Bir tekten otuz beş bekliyorum. on beş bekliyorum. Şuraları kırk lira atarım. Hani yalandan olsun diye ama özellikle şu sağ üst tarafı bekliyorum. Ee, umarım yanılmayız. dokuz, e, otuz bir, on dört, yirmi ve bir beklediğim sayılar arasında offline sağ bekliyorum yani arkadaşlar. Bakalım gelecek. Evet ama geri gitme. Evet. Of, otuz üç. Last sayı ama en çok bastığım yerlerden biri yüz altmış lira. bin beş bin yedi yüz küsür.
Last ten rows, two red numbers, twice numbers eight.
E, mükemmel.
Şimdi birin yanına oturdu. Tahmin ettiğimiz gibi yirmi sayıların yanına gitti. on yedi. Şimdi otuz üç. on yedi arkası normalde arkadaşlar ben yirmi yedi ve on yedi beklerim.
twenty-three black winning number out, high number deer section.
Tamam mı? yirmi yedi ve yedi. otuz üç arkası da yedi beklerim.
Congratulations, all winners.
Ama burada beş sayıya gidiyor diye yirmi komşu aldık. Şimdi on beş ve on yedi bekliyorum arkadaşlar. Şuraya alacağım nereye? Ama on beş ve on yediyi bekliyorum. İlk defa bu kadar sayıyla kapattım bu arada. Çok nadir görürsünüz. iki bin küsur liralık bir satın alımı yaptık. Beklediğim sayı yedi. Şimdi yediyi biraz daha abartalım bakalım. yediyi bekliyoruz arkadaşlar. yedi. Hadi bakalım.
Thank you for winners.
yedinin üzerine oturursa süper olacak. yedinin üzerine oturursa. Hadi bakalım. E git bari. on yedi olmaz. Last sayı görüyorsunuz ya.
Last seven numbers, black numbers, plus three numbers, odd numbers.
Ters satar. yedi on yedi yaptı. yedi on yedi yirmi yedi. üç yedi. Yani yediyi güçlendirdikçe güçlendiriyorsun arkadaş.
Good evening, nice see you, welcome back. How are you?
Öyle bir şey yok ya. otuz beşi güçlendirdi tekrar. otuz beş yapabilir. on yedi otuz beş, on yedi otuz üç.
Winning number is seventeen, it's a black
Hmm.
card. Low number, flint section, it's a hot.
Çok bahis aldık ama olsun. Şimdi yine tek kutularımıza geçelim. Tekrar şurayı bekliyoruz arkadaşlar. otuz beşi bekliyorum çünkü otuz beş. otuz beşe biraz abanalım. Tamamdır. otuz beş olursa süper olacak. Ama da yeni baştan başlamış gibi oluruz.
No moment, thank you.
Hadi bakalım. Hadi bakalım oğlum. otuz beş. Hadi oğlum. Hadi babana gel. Evet. E, mükemmel. yirmi dokuz. Ne güzel. yirmi dokuz. yirmi dokuz güzel.
From last ten outs, here is twice number eight, twice number seventeen.
yirmi dokuz güzel. yedinin yanına geçti. Daha demin de yediyi bekliyorduk. yediyi çok güçlendirdi dedim. Allah'tan yedi tam bahis almamışım. Yoksa var ya şu an kafa atıyordum ben yere. Güzel. Şimdi kasa güzel ama güzel de atıyor.
twenty-nine black is winning number out, high number was zero section.
O yüzden şöyle yirmi dokuz, hani yedi, on yedi, yirmi yedi yapabilir.
Congratulations, winners, winning time.
Ama ben dokuz bekliyorum. dokuz, on dokuz bekliyorum arkadaşlar. O yüzden şurayı bir, şurayı birden alacağım. Ondan sonra on dokuzu birden alacağım. otuz beş burayı kapatacağım yani. Yine çok bahis aldık ama olsun. Bir tane daha oturursan e artık gideriz ya.
Thank you for winners.
Hadi bakalım. otuz beşe oturursan süper olacak. otuz beş. otuz beş. otuz beş. Geri vur, geri vur, geri vur. yirmi sekiz olmaz. Ayıp. Ay Allah'ım ya.
From last ten outs, one red number.
Neyse olsun. otuz iki, on iki. Yani on iki ve otuz beşte yani bir yanına bakın arkadaşlar.
Last five numbers, odd numbers.
yüz altmış ve yüz yirmi lira var. Tam abandığım yer yine. otuz beş, on beş bekliyorum. Şimdi yirmi sekiz, yirmi dokuz.
twenty-eight black is winning number, even high was zero section, hot number.
yirmi sekiz, yirmi dokuz bana sekiz, e, yirmi sekiz, on sekizi bekletiyor.
Congratulations, winning time.
on sekizi bekletiyor ama çok da abartmayacağım. Şuraya bir alacağım. Bir, tamam mı? Tek sayı sekiz, dokuz. Şurayı tekrar. Karşısı yirmi bir tek aldım. <clears throat> Şu seksenlik pullardan biri gelirse devam ederiz.
No moment, thank you.
Gelmezse de iki cebe yakışır arkadaşlar.
Ama oturacak ya. yirmi birde kal. on yedi. yirmi bir tekimizde yirmi birin içinden güzel sektirdi.
Hottest numbers at the moment are number seventeen, eight, twenty-eight, ten and number sixteen.
Hmm. on yedi. on yedi otuz üç yapabilir. on yedi yirmi beş. Arkadaşlar
seventeen black winning number no more from section.
on yedi otuz dört. Hadi oğlum yapma bak ne olur. Ay Allah'ım ya. Bağlantı yok diyor. Hadi oğlum. otuz üç otuz altı bir yirmi yedi yedi on. Şöyle şuraya şöyle ya, tamamdır. Hadi gel bakalım. otuz dört bekliyorum arkadaşlar. otuz dört otuz dört bekliyorum. Direkt otuz dörde oturursa süper olacak. Hadi oğlum. Orası o, oha oha. Bir yanına.
Welcome, thanks for enjoying, welcome back.
Görüyor musunuz? Bak bir yanına.
How are you?
Buradan geri vursa on altıda varız.
Last ten numbers, black numbers.
Bakın otuz altıda yokuz sadece ya. on üçte varım. kırk kırk bul. Korkan çocuğu olmaz. on sekiz otuz altı.
The winning number is thirty-six, it's red even high number tiers and number two digits,
Şimdi on sekizi benim için güçlendirdi ama. altı. Şuraya. on sekiz. Abartmadım tabii. Şöyle altı yirmi altı. Hadi bakalım bir daha at bakalım diyorum. Yine otuz dört ve on yediyi bekliyorum arkadaşlar. Sebebi ise otuz altı on sekiz bekleri genel, genelde ama şimdi iki sayının arası atabilir tekrardan otuz altı, otuz dört, on yedi, yirmi yedi. Hadi bakalım, umarım yanılmıyorumdur. Umarım yanılmıyorumdur. Biraz daha gider misin? Gitmezsin tabii ki de. Görüyor musunuz? Yine aynı tarafa at. yirmi bir on iki bekleriz.
The last ten odds here is twice number seventeen.
yirmi bir on iki. on iki biraz ya ben burada durduruyorum arkadaşlar ya.
Actually three times number seventeen.
beşe on bin lira almışız. Yapacak bir şey yok. Elinize, hepinize, <laughs> elini, kendinize iyi bakın arkadaşlar.
The winning number is twenty-one, it's
İki katı yaptık. Kafi. Renkten Tony beni uyuz etti.
red out high number was zero section owners betting time.
Umarım hepiniz güzel bir hafta geçiriyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.